Ve karşınızda Hacivat ve Karagöz. Bilim maceraları sizlerle.
İlk orucum. Hacivat amca, Karagöz amca. Bugün ben de ilk kez oruç tutuyorum ama çok uzun bir gün gibi geliyor. Bir gün boyunca nasıl dayanacağım?
Bıy bıy bıy, vay be Miraç, ilk orucun demek. Bak sana bir tüyo vereyim, uyu uyu uyanınca iftar olmuş olur.
Olmaz Karagöz'üm. Oruç sadece aç kalmak değildir, iyi bir insan olmayı öğrenmektir.
İyi bir insan olmak mı? Ama oruç yemek yememek değil mi?
Tabii ki öyle ama orucun asıl amacı nefsimizi terbiye etmek, sabırlı ve iyi biri olmaktır.
Bıy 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 sabırlı olacağım da. Karnım bana sabretmiyor Hacı Cavcav.
Oruç tutarken sadece midemizi değil, gözümüzü, elimizi, dilimizi de tutmalıyız.
Nasıl yani?
Gözlerimiz harama bakmamalı, ellerimiz kimseye zarar vermemeli, dilimiz kötü söz söylememeli, ayaklarımız kötü yerlere gitmemeli. İşte gerçek oruç budur.
Hep iyilik yapacağım.
Aferin Miraç! Eğer insanlara yardım eder, güzel sözler söylersen, iyilikle vakit geçirirsen iftar vaktinin nasıl geldiğini anlamazsın bile.
O zaman Kur'an okuyup camiye gideyim ve büyüklerime yardım edeyim.
Bıy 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 çok güzel de iftara kadar beklemek zor.
Karagöz'üm oruç sabretmeyi ve şükretmeyi öğretir. Aç kalan birinin halini anlarız, paylaşmanın önemini öğreniriz.
O zaman iftar yemeklerimizi paylaşmalı, ihtiyaç sahiplerine yardım etmeliyiz.
İşte gerçek oruç budur. Aferin Miraç!
Benim midemle paylaşacak bir şeyim kalmadı, guruldadı gitti.
Vay vay Karagöz'üm, bak ne çabuk geçti zaman. İşte iftar vakti geldi.
Gerçekten mi? Ne güzel. Sabredince hemen iftar oluyor.
Hadi bakalım Karagöz, buyurun son nasihat senden olsun.
Oruç aç kalmak değil, gönlünü doyurmaktır. Paylaşan, sabreden, iyilik yapan kazanır. Ama şimdi en önemli iyiliği yapıp şu hurmayı mideme göndereceğim.
Ve karşınızda Hacivat ve Karagöz. Bilim maceraları sizlerle.
Bilimle keşfet, eğlen ve gül. Karagöz yine şaştı bak nasıl hınzır. Gezegenler, yıldızlar, uzay ve daha fazlası. Merak et, sor, keşfet. Bilimin sırrı burada. Bum pat, kara delik her şeyi yutuyor ama Hacivat yine bana ders veriyor. Yerçekimi olmasa ne olurdu dersin. Haydi gel katıl, bilimi eğlenceyle bil. Bum pat, kara delik her şeyi yutuyor ama Hacivat yine bana ders veriyor. Yerçekimi olmasa ne olurdu dersin. Haydi gel katıl, bilimi eğlenceyle bil.
Bum pat! Kara delik her şeyi yutuyor ama Hacivat yine bana ders veriyor. Yerçekimi olmasa ne olurdu dersin. Haydi gel katıl, bilimi eğlenceyle bil.
Karagöz ve Hacivat'la bilim maceralarına hazır mısın? Kanalımıza hemen abone ol ve başlıyoruz.